Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Video çekiyoruz sizlerle beraber. Şimdi şarjım yirmi üç her an kapanabilir. Ötünce hemen götüreceğim, şarja takacağım. Videoyu kapatacağım. Ee, sonra da ee, bugün ne yapacağız derseniz, bugün Minecraft'ta giden, kendi kendine giden uçak yapacağız. Şimdi gereken malzemeler: bir tane yapışkanlı piston, sonra ee, sonra neydi ya, slime, şuradan bir şu pistondan, sonra gözcü, gözlemci ve sonra neydi, çakmak. Çakmak ne alaka derseniz birazdan öğrenirsiniz. Sonra koltuk. Şu an için şey yapacağız. İsteyen de almayabilir. Sonra başka neydi? Ee, bir de şundan gerekiyor. Gözlemcinin, şu yapışkanlığın yapışkansız hali. Bunları aldık mı arkadaşlar? Şimdi uçun. Sonra belli bir yüksekliğe gelene kadar istediğiniz kadar yükseğe gelebilirsiniz. İsterseniz yerden de bir yapabilirsiniz. Ama uçak havada olduğu için ben bayağı yükseleceğim. Tamam. bir, iki. Yüzük kır. Sonra bunları kırıyoruz. Tamam. Şimdi onun yanına gelelim. Bayağı yüksek olmamış aslında. Biraz daha yapalım mı? on bloğu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, böyle de on. Tamam. Onlar, onlar ne? Aa, kayboldu. Arkadaşlar bugün Şimdi bu belli yüksekliğe ne de heh, geldik ya. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Ben bildiğim kadarıyla yapıyorum arkadaşlar. Videodan gördüğüm kadarıyla yapıyorum. Şöyle biraz daha ileri yapıyorsunuz. Böyle miydi lan? Sonra üç tane gözlemciyi şöyle bakacak şeklinde yerleştiriyorsunuz. Şöyle buraya bakacak şeklinde şekilde yerleştiriyorsunuz. Baş nasıl baş nasıldı sonra? Bak. İşte böyle. Sonra şunu kırıyorsunuz. Sonra böyle bakacak şeklinde şunu yerleştiriyorsunuz. Bak. Sonra ikinciyi kırıyorsunuz. Şöyle bak ya. Bak. İkinciyi kırıyorsunuz. Yok. Böyle değil, pardon.
Hocam böyle bir şeyler yapıyordu, ben öyle hatırlıyorum.
Hocam ben bir lavaboya gidip geliyorum hocam.
Şöyle hocam, şöyle elinde tutuyordu, böyle ısırıyordu. Hocam sen de yanıyor dert etme yanlar.
Hocam ben bir lavaboya gidip geliyorum hocam.
Arkadaşlar süper süper, gerçekten gerçekten büyük yetenek var sizde.
Sağ olun hocam.
Hocam çok korkuyorum.
Ne oldu böyle?
Hocam bir bakın şalter attı galiba. Şuradan bakabilir misiniz? Şalterler var. Oğuzcum gel elinden tut lütfen, çıkalım dışarıya, ben çıkışı biliyorum. Yok yok oğlum, düşürür o feneri. Olmaz, gel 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 oradan.
Oğuz nereye gidiyorsun beni bırakıp? Korkuyorum karanlıkta oğlum. Ceyda sesine gel.
Oğuz gel gel gel.
Ay gördüm, ışığa doğru gidiyorlar.
Oğuz gel hadi, koş oğlum.
Oğuzum, Oğuzum gitme.
Oğuzcum gel hadi gel, şurada araba var. Ay şuradan doğru gidelim. Oğuzcum e, şey e, benim küçükler gelene kadar biz de şu parkta oturalım ya. Vakit geçirelim, ondan sonra kahve ısmarlarım, olmaz mı? Ay yok yok, boş ver boş ver, Ceyda'nın haberi vardır ya. O şimdi gelecek, bize orada kalırdı. Ha, evet evet. Canım Ceyda. Yakışıklı Oğuzcum gel hadi gel şöyle takip et, parka gidelim.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bu video ve geri burada eğitim almışlar, imzaları var. Şampuanı.
Engel Öğretmenim Instagram'da videolarını paylaşan çok iyi ve deneyimli bir ateş eğitmen. Biraz gerekiyordu. Öğrendiğimde başladım. Sonra yavaş yavaş hareketleri göstermeye başladım. Hareketlerin sayısı arttıkça sıralarını arttırıp tüm hareketleri gösterdikten sonra birlikte çalışmaya başladık. Hareketleri elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyordum. Ama ne yaparsam yapayım bir türlü bende güzel durmadı bu hareketler. Evet, idoller gibi dans edemedik ama idoller gibi şarkı söyleyebilir misin Meryem derseniz şu anda arkamda Kore'nin, Seul'ün bir numaralı karaoke salonu var. Ben de gidip içeride birazcık yeteneklerimi göstermeye çalışacağım. Hadi gelin. Pretty, pretty savage. You better run, run, run. You Allah, pretty, pretty savage. Ya sözler çok sonradan geliyor arkadaşlar. Keep it pretty, pretty savage.
Evet arkadaşlar, şarjım yoktu.
Evet, idoller gibi dans edip şarkı söyleyemedim ama idoller gibi görünmeyi başaracağımı söyledim.
Kapa videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Ee, şarjım dolunca tekrar ikincisini göndereceğim.
Arkadaşlar birazcık bilek yaptığım dünyanın popüler.
İzlersiniz. Neyse, hadi görüşürüz.